5 euroya şuradan bir siyah kuşak alıyorsun. Bir karate şeyi tamam. Aynen. Bunlar 50 euro. Antrenör Ayfer'le beraber boksa yeni başlayanlar için
Merhaba arkadaşlar, şu anda Decathlon'a geldik. Alışveriş yapacağız.
koşu çantaları var burada. Çeşitli. 3 euro. Yani gayet makul. Her renkte. Biraz küçük ama zaten koşu çantası.
Bak bu çadır böyle içindeki yatağı 99 euro. Bunlar daha büyük. Bunlar ne kadar bakalım? Galiba ayrı ayrı şey yapıyorsun.
Parça parça evet. Şundan 13 euro çok iyi ya.
Aynen. Evet.
Oturmak için dışarı çıktığında var ya, arka bahçe falan olsa keşke ya.
Aynen şöyle. Ya parka falan gittiğimizde de şöyle alıyorsun.
Aa, şunlardan alsak mı ya?
Aşkım ev suluk dolu ama ne yapacağız ki?
7 euro ama baksana. Ve metal olması çok iyi değil mi?
Bu termos alalım biz. Suluğu boş ver. Bize aslında böyle bir termos lazım.
Aa, ne kadar o?
Bilmiyorum ki, dur bakayım.
Evet, ne bulduk? Burada bir termosumuz var değil mi?
Evet, dışarıda hani senle parka marka gittiğimizde şey yapabiliriz. Kahvemizi. Bu 3 kişilik, hatta 4 kişilik falan kahve alır ya.
Ne kadar?
15 euro. Aşkım bak bu da 13 euro. Bu daha güzel. Bir tane şundan mı alsak ya da?
Aa, siyah.
Evet.
13 euro mu?
Hı hı. Çay yapıp parka götürebiliriz. Çay kahve.
Hangisinden ya? İkisi de bence güzel. Onun şekli güzel.
Bu bayağı büyük ama bu da bayağı büyük şu.
Yani bu 700 mililitre 13, bu da 1 litre 15. Bunun şekli daha güzel.
Bu daha iyi ya. Ne yapacağız bunu ya? Bir de o kadar büyüğünü.
Aynen, yani bize iki kişi yeter bence 700 mililitre.
Ya hatta hani küçük bardak alır.
Bu da var. Bunun tam olarak ne oluyor ya? Soğuk tutmak için dolap şeysi falan gibi bir şeyler mi?
Aynen. Aynen. Ya soğuk şeyleri koyduğunda hemen kötü olmuyor işte.
7 saat 5 ile 15 derece arasında tutar diyor.
Şey için işte bu kamplara falan giderken.
İyi.
4 euro.
4 euro.
Hı hı.
Mililitresi de yazıyor.
Hı hı.
Tam kamp malzemesi ya.
Öyle de.
İnsanın kampa gidesi geliyor valla.
Aynen. Yani.
Burada daha ayakkabıları var.
Bak trekking'e gidersek bize de lazım bunlardan.
5 euro değil tabii o. Aynen. Bunlar 50 euro. Kamp geçiyorlar falan gibi bir şey.
Su falan geçirmiyor bunlar, güzel.
Gayet iyi. Şimdi kaç? 35 mi?
Ben large yok, parasını bilmiyorum ki.
Peki.
Göremiyorum. Evet, şu 35 euro Aysun'dan aldı.
Gördüm 35 euro.
Muhtemelen bunlar da 35.
Güzel, gayet güzel yağmurluklar. Modelleri de güzel yani. Bu da 120 euro. 1000 euroya böyle tişörtleri var. Gayet de güzel. Çok var. Ayakkabılarına bayıldım ya.
Bunlar şey ayakkabıları.
Ayakkabılarına gerçekten bayıldım.
Çok güzel giymiş.
Ama normal 36 zaten, buradaki normal ayakkabı fiyatları 36 zaten euro.
Ve bak tut o kadar hafif ki şeyde. Aynen.
Yani şöyle baktığım zaman kaliteli beğeniyorum. Ya şöyle 70'i olan da var. 30 mu bu?
Aynen.
30 lira gayet iyi ya.
Senin için.
Bunun modeli de güzel ha. Gerçi bu da güzel. Oltalar.
Hı hı.
Tamam bak. Oltalar bitmiş.
Aynen ya. Herkes balık tutuyor.
20, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak indirim var bak. İndirim var.
Aynen. Bir tane olta kalmış.
Bir tane olta kalmış. O da 50 euroluk bir olta. Yani güzel ama 100 euro. Çok güzel ama 100 euro. Fazla. Bak 70 euroya bu da güzel.
Bu daha güzel hatta bence.
Hatta bu daha güzel olabilir. Bu da 70 euro. İp alayım mı sana ip?
Ha?
İp alayım mı? İp ip. 105 euroya bir ip verin.
İp değil de bant zaten spor malzemeleri olan yere
Swimsuit mu bunlar? Güzelmiş. Şu da güzelmiş. Aslına benzer başlangıç sörf tahtası.
50 euroymuş.
Çok severim. Burada özellikle sörf yaparım. Dublin'in dalgaları zaten efsanedir.
Ay şu yağmur da güzel.
Gayet iyi. Bakayım. Ha, aynen. 40 liraya yağmurluk, bu da iyi. İyi. Yani yağmurluk için.
Çünkü gideceğim ya artık şeye. İçine hani sana bir tane yağmur lazım çünkü.
Evet. Yüzme şeyi görüyor musun?
Ay aynen çok güzelmiş.
Bunda modeline bak. Arkaya şu yukarıdan hava alıyor.
Hı hı.
Aşağısı şey.
Hmm.
Galiba. Yani. Ya da sana bir palet alalım.
<laughs> Ne yapayım?
Şu paletle. Ay şu sarı çantalar da güzelmiş lan. 35.
Buraya şey gözlükler var.
Ay biz var ya 3 2 euro verdik.
1.60.
3 euro verdik. Ondan Hayır, ucuz bayağı.
Güzel ama. İyiymiş. Dediğim böyle olur ya.
Aynen.
Gayet.
Artık buranın olması güzel. Biz seninle seyahat edeceğiz ya. Buradan daha alacak çok şeylerimiz olacak.
Ama bence gayet güzel işlik var ya. 10 numara. 10 numara. Krampon fiyatları. 40. Aynen. Yine bu 30. 1.30'a da. İşte Ayfer Hanım'ı yakaladık.
<laughs>
Basket sahasında Ayfer Hanım basket topu bakıyordu. Bana bak, 10 euroya. At bakayım. Evet. Ayfer Hanım şu anda. <laughs> Bakayım şu topa. Vay, Amerikan futbol topu mu?
Aynen.
Evet, sezon başlıyor. Ne diyor sene Super Bowl'da?
Green Bay Packers alır.
Green Bay Packers'ı bulabilir miyiz? Hı?
Tabii ki. Benim takım Green Bay Packers.
Kim? Green Bay Packers. Green Bay Packers. Nasıl bulamaz mıyız ya? 30 euroya bayağı iki tane şey var ya.
Şey var işte.
İki top. İki tane.
Bizim gittiğimiz salonun var.
Ne güzelmiş ya. Bir gün golfe gideceğim. Buranın yerli milli sporu golf. <laughs> Ama harbiden İrlanda'da aşırı derecede golf sahaları var. Burada da işte nasıl giyineceğinize dair 6 euro şeyler. Golf eldivenleri nasıl? İyi. 12 euro ha. Fena değil. Boks mu istiyorsunuz? <laughs> Boks torbası mı istiyorsunuz? Antrenör Ayfer'le beraber boksa yeni başlayanlar için
Deviriyormuşum falan.
60 euroya boks torbanız evinize teslim. Ve işte
Çok güzelmiş rengi ama sokamadım. Şurayı açmam lazım.
fiyatı da uygun ya, 12 euro. Alsak mı bir tane?
Aşkım. Bunu nereye koyacağız onu alınca?
Kızım ne olacak? Evimizde boks eldiveniyle dolaşırım ben. Hem spor yapmıyorsun diyorsun ya.
Allah Allah.
İçimden böyle bir tane de kum torbası alırım.
Tamam, evimiz olunca işte bahçede bir tane bundan koyarız. Ondan sonra da şey yaparız.
Neymiş ya? 12 euro diyorsun ya. Out of stock diyor herif. Out of shop diyor herif. İncik cincik alasım var. Doldurasım var, doldurasım var. Alıp ne yapacağım bunları? Boks mu yapacağım? Boksa mı başlayacağım? Bunlar da harbi kaliteli boks eldivenleri işte. Şimdi konuşmaya başladık arkadaşlar deyip 22 euro olanlar. Aa, karate.
Kahverengi kuşak. Büyük usta, dojo. Onlar farklı şeyler galiba. Karate kostümü görüldüğü üzere 40 euro. 25 euroya olan başlangıç karate kostümü de var. Unutmayın, dövüş sanatı sadece kendinizi korumanız içindir. Allah bak, 5 euroya siyah kuşak alabiliyorsunuz arkadaşlar. <laughs> 5 euroya şuradan bir siyah kuşak alıyorsun. Bir karate şeyi tamam. Ayfer'i arama. İşte Ayfer bulundu. 12 euro ayakkabı. 12 euro ayakkabı. Çok çok. İsterseniz 5 euroya çorap da var. Lan çorap neredeyse ayakkabı gibi. Bu sistem nasıl giyiyor arkadaş ya? Çorap 5 euro. Ayakkabı 12 euro. Tabii bu ayakkabı 90 euro. Artık nasıl oluyor? 70 euro. 70 euroya bu ayakkabı var mesela. Bayağı bir sürü alt tabanı özel ultra bilmem ne. Yağmurluklara özenmişimdir. 20 euro iyi aslında ya. Değil mi?
Hı?
Hep şöyle yağmurluklara özenmişimdir. 20 euro diyor.
Baksana işte sana bir tane alalım.
Ayfer trafik oluştu. Trafik. Evet arkadaşlar, patenler gördüğünüz gibi 30 euro. Gayet güzel. Buz pateni yapıyorsanız birebir. Hatta kaykaylara gelelim. Kaykaylar 25'e de var. 80'e de var. 65'e de var. Güzel kaykaylar var ha. Aşkım bak.
Hı?
Anana. Eyvah. Yok lan, hiç ben kayamam ha. Laps diye düşerim.
Dur bakayım.
Sakın. Elinde sepetle.
<laughs> Aynen yapışıp kalıyormuşum.
Şak diye. <laughs>
Kaykay işi benim işim değilmiş. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi sıraya girdik.
Kasaya doğru gidiyoruz.
Evet, birazdan ödeme yapacağız.
Ayfer Hanım, tecrübeleriniz nasıldı?
Vallahi Türkiye ile azıcık kıyasladım. Türkiye'dekinde biraz daha fazla seçenek var. Burası yeni açıldığı için.
Biraz eksikleri var ama güzel. Yine de ben çok sevdim. Çok işimize yarayacak burası.
Evet Ayfer Hanım. <laughs>
<laughs> Oldukça güzel ama tabii Türkiye'deki kadar aşırı büyük değil ve Türkiye'de daha çok ürün var. Ama yine de güzel, bizim çok işimize yarayacak şeyler var içeride. Bazı şeyleri çünkü burada bulmak biraz daha zordu. Gayet güzel. Vallahi ben mutlu oldum Decathlon'un açılmasına. Ve 7 parça şey aldık biz. İşimizde, yani ihtiyacımız olan şeyleri aldık ve 77 euro tuttu arkadaşlar.
Evet, nelerdi bunlar?
Çok Saffet'e bir tane yağmurluk aldık arkadaşlar. Bir tane masaj aleti aldık. 3 parçadan oluşuyor. 20 euro zaten ona verdik.
Spor salonlarındaki bu <laughs>
Aynen. Hani böyle yatıyorsunuz da sırtınızı falan masaj yapıyorsunuz ya, ayağınızı falan filan. Ondan sonra ben bir tane bra aldım. Onun dışında ne aldık ya? Bir tane içecek, enerji içeceği aldık.
çanta 3 euroya termos aldık.
Aynen. Çanta aldık, havlu aldık, termos aldık. Bu kadar. Hatta 8 parça oldu galiba.
Bir de bant aldık.
Evet, 8 parça ya. 8 parça şeye 77 euro aldık. Bir tane de böyle pilates bandı aldım ben. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Instagram'dan ve Facebook'tan da İrlanda Günlüklerine abone olursanız <laughs> seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.